Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle e, iki bin yirmi beşte çıkmış sorularla daha önceki soruları karşılaştıracağım. Neden böyle bir şey yapacağım? Şimdi arkadaşlar yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim dönemimiz başladı. İşte biz de öğretmenlik yaptığımız yerde öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama birçok öğrenci hep şunu: hocam fiziğe nasıl çalışacağız? Fiziğe nasıl çalışmalıyız? Hangi kaynakları kullanmalıyız? Gibi birçok soru geliyor. Ben de sırf bundan dolayı şöyle ufak bir video çekme kararı aldım kendimce. Sizlere faydalı olmasını ümit ediyorum. Şimdi ilk önce sizlere şunu göstereceğim. Bakın dostlar, burada soru çözmeyeceğim. Bilginiz olsun. iki bin yirmi beşteki gelmiş soru. Bu tarafta ise daha önceki yıllarda çıkmış soru var. Niye böyle bir şey yaptık? Şimdi dostlar, çıkmış sorular bizim için yol gösterici rehberlerimiz. Ben çıkmış soruları çok iyi bilmeliyim, analiz etmeliyim ve onların benzerlerini çözmeliyim. O yüzden ilk önce şunlara bir göz atalım. Neden? Bakın dostlar ne kadar benzer. iki bin yirmi beşteki soruyla iki bin yirmi ikide çıkmış soru, yani kuvvet sorusu. Devam ediyorum arkadaşım. Kaldırma kuvveti sorusu. Yine bu iki bin yirmi beş, iki bin yirmi. Aynısı dostlar. Ufak tefek değişiklikler var. Başka hiçbir şey yoktur. Arkadaşım benim. Devam ediyorum. Bazıları neredeyse birebir aynı sevgili gençler. Burada arkadaş çıkmış evine gitmiş dolaşmış gelmiş. Tamam, en son bana ne sormuş? Ortalama hızı. Ufak bir işlem. Ortalama hızı. Delta x bölü delta t olduğunu biliyorsunuz zaten siz. Bakın bu iki bin yirmi beş sorusu. iki bin on dokuza bakıyorum ben. Yine K L harekete başlamış. Tam tur atmış. Bana ortalama hızını, ekstradan bir de yer değiştirme süratini karşılaştırma sormuş. Aynı soru tipi. Devam ediyorum arkadaşlar. Isı sıcaklık her sene gelir. Her sene gelir. Benzer gelir arkadaşım. Temel kavramları iyi bilirsek var ya, soruyu tokatlar geçersin. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi sekiz. Benzer çok var da ben birebir daha yakın olanları böyle hani koymaya çalıştım dostlar. Bakın arkadaşım, dalga sorusu. Dalga. Geniş bir konumuz. Yay dalgası, su dalgası, elektromanyetik dalgalar. Onun dışında ses dalgası, deprem dalgası var oğlu var arkadaşım. Ama bana bu sefer bak, yani burada açıklamalara çok takılmayın dostlar. Yani adam şekli konuyu açıklıyor sana. Şekillerimiz benzer. Bana burada genlik periyot sormuş iki bin yirmi beşte. Burada neyi sormuş? Hızla frekansı sormuş. E tutup da kardeşim birebir aynısını soracak değil ya yani sonuçta Ö S Y M. Değil mi? Bak ki zaten sen hızı frekansı bilen periyotta genliği de bilir.
Çok da tip soru. Aman Allah'ım, her sene gelir mekaniğin en tatlı, en güzel konusu on birinci sınıfta severek yaptığınız atış sorusu. Yani iki bin on dokuzda birçok benzer soru var da ben bir tanesini öyle getirdim buraya, arkadaşım koyduk. Bu iki bin yirmi beş sorusu ne yapmış bu sefer? Bir tane de araba katmış. Yani sevgili kargacığım cevizi bıraktı da gelecekte tampona çarpacak da. Yani işi hikayeleştirmeye çalışmış Ö S Y M. Ana mantığımız aynı. Çözümü üç satırı iki satırı geçmez. Devam ediyorum arkadaşlar. Harmonik hareket sorusu. Devam ediyorum dostlar. Aman Allah'ım bakın. Geçen sene birçok öğrencimin zorlandığı, kimisini sevdiği, kimisini sevmedi. Elektrik konusu dostlar. Bu iki bin yirmi beş sorusu arkadaşım. Bu ne zaman gelmiş? iki bin yirmi iki A Y T'de gelmiş sevgili gençler. Yüklü parçacığın manyetik alanda, elektrik alanda hareketi. Ki benzer birçok soru var. Ben bir tanesini denk getirdim. Koydum öyle. Aynısı dostlar. Devam ediyorum dostlar. Kepler kanunları. on ikinci sınıfta bu sene göreceksiniz. Devam ediyorum dostlar. Ney bu? Alternatif akım konusu. Değil mi? Yine geçen sene ya hocam Allah aşkına biz ne yapacağız burada var ya kondansatördü, bobiniydi, şuydu buydu. Arkadaş bak burada sözel sormuş iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi beşte de sana şekil sormuş. Arkadaş çıkmış sorular çok çok önemli. Çok çok önemli. Allah aşkına bakın dostlar. iki bin on dokuz A Y T, iki bin yirmi beş. Görüntüleme. Fiziğin teknoloji uygulamaları da bir konumuz var. on ikinci sınıfın en son konusu. Her sene gelir hemen hemen. Olmadı iki senede bir kesin soruyorlar. Fark yok sevgili gençler, fark yok. Ha hocam peki hep mi böyle? Ya illa ki ufak tefek farklılıklar var. Yani mesela bu sene şu soru bizim için sürpriz oldu. Bundan sonraki sorular arkadaşlar hepsi iki bin yirmi beş. Ha zor değil. Bakın onu baştan söyleyeyim. Zor değil. Niye sürpriz oldu? Son sekiz yıldır görünür derinlikten soru gelmiyordu. Optik biliyorsun çok geniş bir konu arkadaşım. Kim var? Gölge var. Değil mi? Aydınlanma var. Bütün öğrencimin hiç sevmediği ama ben özellikle ısrarla üstüne basa basa kolay olduğunu, tanımları, kavramları iyi bildiğin anda soru kaçırmayacak ısrarla söylediğim halde şu sorumu çıkan öğrencilerimle konuştum. yüzde doksan dokuzu diyor ki hocam diyor okuduk çözdük diyor. Çok basit kural. Şimdi ne var? Başka ne var? Yansıma var. Düzlem ayna, çukur ayna, tümsek ayna. Başka ne var? Kırılma var. Kırılmanın içinde görünür derinlik. Renklenme var. Mercekler var. Dostlar ha bu sene mahsus adamlar ne yaptı? Tak bunu sordu. Çok basit bir soru. Yan tarafa bakıyorum. Elektrik.
Değil mi? Durgun yüklerin elektriğinde sürtünme, elektrikleme, dokunmayla. Basit yine. Sadece tanımı bilsen soru çözüyorsun. Tanımı bilsen. Bakın tek yarıkta girişim, kırınım. Değil mi? Çift yarık, tek yarık. Sadece tanımı bilen bir kişi tutup böyle dört, beş, yedi, sekiz, on kitap bitirmeye gerek yok. Sevgili arkadaşlarım benim. Kitap konusuna da en son geleceğiz. Sadece tanımı bilen kişi soruyu çözer. Yani Milli Eğitim kitabını bitiren bir eleman bitirir bu soruyu. Bu. Ha bunun benzerleri vardı, bilerek koymadım arkadaşlar. Çok uzamasın diye. Ha, önceki yıllarda Ö S Y M nasıl sordu bunu? Yay verdi, cisim verdi, yay verdi. Bunların potansiyelini sordu. Ve eğik düzlem üzerinde arkadaşlar yay verdi, cisim verdi, yay verdi. Bunun potansiyelini sordu. E şimdi de kardeşim iki el arasına yayı germiş, yayı sıkıştırmış, yayı yine sıkıştırmış. Bana potansiyelini kıyasla diyor. Aman Allah'ım. Bakın dostlar, elektromanyetik dalga sorusu. Elektromanyetik dalganın çeşitlerini bil. Sadece enerji, dalga boyu, hız, kırıcı genişliğinin nasıl sıralandığını, kimin kimden büyük olduğunu bilen bir kişi tokatlar geçer soruyu gibi. Kuvvet sorusu dostlar. Belki binlerce soru çözdünüz bununla ilgili. Devam ediyorum. Ha bakın şu benim için sürpriz oldu. Ha sürpriz derken yani bu şekilde işlem gelmesi. Çünkü yine son yedi sekiz yıldır soru gelmemişti. Ama şu anki geçen sene beni takip eden öğrencilerim veya benim hani orada çözdüğüm sorulara bakan, sonra yorum yazan arkadaşlar kesinlikle şu an soruyu okuduğu anda çözecek bu soruyu. on birler. Her türlü bahse varım arkadaşım. Her türlü bahse varım. Arkadaşlar bana neyi sormuş? Yapılan işi, işimizin yük çarpı potansiyel fark olduğunu bilen bir kişi otuz saniyede bu soruyu çözer. Açık konuşayım dostlar. Devam ediyorum. dört temel kuvvet. Önceki yıllarda sormuştu. Bilerek getirip koymadım. Aynısını bir daha sordular. Devam ediyorum. Yine Kepler'de hani gezegenin hızı uzakla bağlı olarak değişiyor. Benzerini yine sordular arkadaşlar. Yani uzatmıyorum arkadaşlar. Bizim için neden çıkmış sorular önemli? İşte kardeşim sen bir fizik kitabına başladığın anda ya da ders çalışmaya başladığın anda çıkmış soruları bileceksin. Birçok öğrencim şunu yapıyor. Hocam ben çıkmış soruları son hafta çözeceğim. Kardeşim niye kendini eziyet ediyorsun ki? Sen çıkmış sorular senin için yol gösterici rehber. Sen hangi soru tipinin ne zaman geldi, niye en son gün bakıyorsun kardeşim benim? En başta bakman gereken, en başta çözmen gereken çıkmış sorulardır. Israrla size tavsiye ediyorum dostlar. Israrla. Ha ne yapacağız hocam? Biz fiziği nasıl fulleyeceğiz? Çok basit.
Sevgili arkadaşlar, çok samimiyetimle söylüyorum. Bu sene T Y T fulleyen öğrencilerin herhalde yüzde sekseni geçmiştir. Bak çok samimi söylüyorum. A Y T'de de işte iki yanlış, üç yanlış, dört yanlış full yapan yine çok öğrenci var. He, peki ne yapmam lazım? Bir, kardeşim sen ilk önce konuyu bir öğretmen eşliğinde her şeyle öğreneceksin. Konuyu öğretmenden öğreneceksin. Özel ders alırsın, kursa gidersin, okulun kursuna gidersin, özel kursa gidersin. Artık o senin kendi durumuna göre, o seninle ilgili. Ama temelin zayıfsa lütfen, lütfen videodan konu öğrenme. Fizik için diyorum ben kardeşim. Benden tavsiye. Yani açıp da benim videomdan bile kardeşim sen tutup da sıfırdan fizik öğrenmen zor. Arkadaş anlamadığın yeri o an hocaya soracaksın. Kavram nedir? Kavram yanılgısı nedir? Aradaki fark nedir? Onu öğrenmen için bir öğretmen işte sen konuyu her şeyi öğreneceksin. Konuda lütfen kavramlara, tanımlara arkadaş not alarak, bak not alarak, hocam ben sayısalcıyım ben not almam. Alacaksın güzel kardeşim benim. Senin bir notun olsun. Kavram ve tanımlar bizim için çok önemli. Not alarak öğrendin mi? Öğrendin. Sonra ilk işin konuyla ilgili çıkmış soruları çözmek. Bu sana kardeşim soru tipleri hakkında bilgi verecek. Bilgi. Çıkmış soruları. Milli Eğitim geçen sene çok güzel bir çalışma yaptı. Sitesinde de hala var arkadaşım. Son yedi yılın yanlış hatırlamıyorsam çıkmış soruları hem A Y T hem T Y T indiriyorsun. Hatta bazı kitapçılarda var diye biliyorum ben kardeşim. Basılmış bir şekilde. Alıyorsun tak, hatta konu konu. Neyi çalıştın fizikten kardeş? Kuvvet konusunu hop açıyorsun. Kuvvetle ilgili çıkmış soruları tak çözüp kapatıyorsun. Ha ne yaptın sen? Ha kuvvette kardeşim ÖSYM bugüne kadar hangi tanımlara, hangi kavramlara yer vermiş? Onu sen hop kavradın mı kardeşim? Kavradın. Güzel. Sonra ne yapıyorsun? üç tane kaynak alacaksın kendine. Hem A Y T hem T Y T dostlar. Arkadaşım şu an kurslar başladı. Hem Milli Eğitim'de hem özellerde. Ee, ortalama benim prensip şu. İlk önce T Y T bitiririm. Sonra A Y T bitiririm. T Y T yaklaşık Ocak gibi bitiyor. Sonra biz A Y T'ye başlıyoruz. Sen üç kaynak aldın mı? Aldın. İlk iki kaynağını, ilk iki kaynağını öğretmenle birlikte çözeceksin. Yani öğretmen sana ne yaptı kardeşim? Kuvvet konusunu işledi. Değil mi dostlar? Hemen sen o hafta içerisinde kuvvet konusunu kardeşim iki kaynaktan bitiriyorsun. Öğretmenin bir sonraki dersine kadar iki kaynaktan bitecek. Birinci, diğer kaynak, üçüncü kaynak bekliyor. Bu beklemede.
Bu nöbetçi kardeş beklemede. Öğretmenin ne yaptı sana kardeşim? Atıyorum enerjiyi bitirdi. Oba, bir sonraki derse kadar iki kaynaktan enerji bitireceksin. Sevgili dostum benim. Ha, bu şekilde sen T Y T'yi tamamen bitirdin. İki kaynak bitirmiş oldun. Artık sen T Y T fullleyeceksin. Sevgili kardeşim benim. Geleceğim, geleceğim. Sonra ne yaptın? A Y T'ye başladın. A Y T'yi de aynı şekilde hocan sana ne yaptı? Konu işledi. İki kaynaktan bitiriyorsun. Hocan sana konu işledi. İki kaynaktan bitiriyorsun. İyi de hocam biz A Y T'ye başladığımız zaman bayağı bir zaman geçecek. T Y T ne olacak? Oba! İşte o beklemekte olan birinci kaynağını hemen alıyorsun sen kardeşim benim. Buradaki konuları sen ister ikiye ister üçe böl. İşte ilk beş konu, son beş konu, son beş konu. Genelde ikiye böldüğümü yeterli oluyor. Ben açık konuşayım sana. Çok fazla konumuz yok zaten. İkiye böldün değil mi? Sen A Y T çalışıyorsun kardeşim. Ne yapacaksın? Üçüncü kaynağından birinci hafta A Y T çalışırken birinci hafta bu beş konudan birer test çözüyorsun. Birer test on ikişer sorudan altmış soru yapar kardeşim. Bir saatini almaz. İkinci hafta diğer beş konudan birer test çözüyorsun. Üçüncü hafta tekrar ilk beş konu. Dördüncü hafta diğer beş konu. Sen Şubat'ta başlasan kardeşim Haziran'a kadar üçüncü kitapta bitiyor. Yeter. Dostum benim yeter. O on numara beş yıldız. Artık senin karşında fizik sallanır var ya, sallanır. Alttan aparkat yemiş gibi bir boksör gibi kardeşim sallanır. Knockout kardeşim. Gerçek sınavda da knockout. Açık konuşayım. Ha, soru çözme stilimiz bu dostlar. Hocam ben iki konu biter, üç konu biter, biraz bekletirim, sonra başlarım, hepsini dağıtırım. Dağıtamazsın kardeşim, o seni dağıtır. Çünkü sen sadece fizik çalışmayacaksın. Bunun matematik, kimyası, biyolojisi, Türkçesi, şuyu busu var. Arkadaşım benim. Bir de okullar açılacak kardeşim. Okuldaki konular eklenecek. Yetişemezsin, ezilirsin kardeş. Bunaltır seni. Yetiştiremediği zaman strese girersin. Lütfen sakın ha sakın ha bu hataya düşmeyin. Öğretmenin sana konuyu işlediği an bir sonraki derse kadar konu bitecek. Anlaştık mı bu noktada? Harikasınız siz. Şimdi arkadaşlar, çünkü sen çıkmış soruları biliyorsun. Çıkmış soruların benzer sorularını kitaplardan çözüyorsun. İşte benzer soruları kitaptan çözebilmek için ne yapacaksın? Kitap alırken dikkat edeceksin kardeşim. Piyasada o kadar gereksiz çöp kitap var ki dostlar. Adını sanını yeni duyduğun, tamam pat diye çıkmış, para hırsı bürümüş insanların ortaya attığı o kadar kitap var ki. Tamam böyle pazar malı gibi sağda solda üçe beşe satılan, parayı geçtim, sana hiçbir katmayan çok kitap var. Lütfen uzak durun. Ha, nasıl uzak duracaksın? Ben şimdi burada isim veremem.
Etik olmaz. Arkadaşım hem uzak duracaksın hem de hangi kitabı çözeceğini söyleyemem. Senin dersine girdin, öğretmenin var. Sevdiğin öğretmene gideceksin. Hocam diyeceksin. Bana üç kitap ismi. Çünkü çözemediği soruyu o hocanı götüreceksin. üç kitap ismi hocandan alacaksın kardeşim. Güvenilir bir hocandan, güvenilir bir arkadaşından, güvenilir bir rehberinden, eğitim koçunun, artık kime güveniyorsan kardeşim. Gideceksin, üç kitap alacaksın, devam edeceksin. Ama kitap alırken lütfen çıkmış soru benzerlerine dikkat edin. İçinde var mı yok mu? Yorum ve işlem sorularını içermeli. Ha, aşırı işlem sorusuna gerek yok. Yani fizikte kardeşim sen bir soruyu beş dakika uğraşıyorsan lütfen çözme o soruyu. Üstünü çiz, çöpe at. Bak samimi söylüyorum bak. İşlemli soru kardeşim üç satırı dört satırı geçiyorsa çözme arkadaşım benim. Çıkmaz öyle soru. Çıkmaz. Çıkmadı, çıkmayacak. Bilgin olsun. Başka pazar malı olmamalı arkadaşım benim. Şimdi pazara gidersin, adam dökmüş patatesi. Gel abi gel, kilosu beş lira, düştü bir liraya. Akşam pazarı. Gittin kitapçının önüne, adam kitapçının önüne pazar gibi sanki bir sürü kitap koymuş. Tanesi on lira. Tanesi yirmi. Ya kardeşim istersen beleş ver. Paranızı geçtim arkadaşım. Para önemli değil. Bir şekilde kazanılır para. Geç parayı. Sana bu sene zaman lazım, zaman. Zamanına yazık. Lütfen böyle gelişi güzel, sırf ucuz, sırf hani böyle hocam işte gittik hemen tak adamlar ücretsiz veriyordu. Bir alana bir bedavaydı. Uzak durun kardeşim benim. Kesinlikle uzak durun. Çok eski basım olmasın. Daha yeni öğrencim gitti. A kitabını önerdim ben. Dedim ki kardeşim bunu git al. Telefon açtı. Hocam iki bin yirmi bir basımı var diyor. Alayım mı? Biz ne zamanız? iki bin yirmi beş. Bu çocuk iki bin yirmi altıda sınava girecek. Daha arkadaş hali iki bin yirmi bir ve kitapçılar bunu satmaya çalışıyor. Ne olacak diyor. Konular aynı. Ya arkadaşım benim. Eğer şu A yayını öğrenciyi düşüyorsa, öğrencini düşünüyor ise, öğrenci düşünüyorsa en azından iki senede, üç senede bir kitabının belli bir oranda yenilemeli. Ben bu sene kardeşim çıkmış sorulara bakmalıyım. Hangi tip sorular geldi? Onların benzerlerini çocuğa hemen sunmalıyım kardeşim. Eğer amacımız gerçekten öğrenciye hizmetse, bu ülkeye hizmetse bunu yapmalısın. Adamın kitabı beş sene geçmiş, tozlu raflarda duruyor. Gel de sen bunu al kardeşim. Uzak durun dostlar, uzak durun. Almayın, uzak durun. Bir başkası müfredat dışı konular. Geçen sene bazı öğrencime ben bunu öğretemedim. Gitmiş almış bir X yanağını getirdi, soru soruyor. Bak diyorum bu müfredata yok. Olsun hocam çözelim. E bak bu da yok. Hocam bir şey olmaz çözelim. Çok soru var bu kitapta. Hepsini öğreneyim. Kardeşim sen fizik profesörü olacaksan yazarsın fizik bölümünü. Gidersin. Valla kralını öğretirler sana.
Ama gerek yok dostum benim. Senin gereksiz zamanını hani niye böyle harcıyorsun? Bu zamanını boş yere gereksiz niye harcıyorsun kardeşim benim? Lütfen kitap alırken bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat edebilmek için sen çıkmış soruları bilmelisin. Bakacaksın kitaba kardeşim. Al yarım saat otur bak kitapçıda. Çıkmış soruların benzerleri var mı yok mu? Değerli dostlar, kuralımız bu. Sonra her hafta deneme yapacaksın kendine. Kesinlikle her hafta bir tane T Y T denemesi konular ilerledikçe yapmak zorundasın. Son ay zaten Haziran'ın yirmi altısı büyük ihtimalle sınav olur yine arkadaşım. Son ay Haziran itibaren her gün T Y T, A Y T denemesi yapacaksın. Olmadı branş denemesi çözersin. Ve sen kardeşim sene boyunca her deneme sonunda analiz yapmalısın kesinlikle sevgili arkadaşım. Bana inanın inanmayın, lütfen bunu yapın bak lütfen. Her denemenizi analiz ettirin. Kimle? Eğitim koçunla analiz yap. Danışman öğretmenle analiz yap. Rehber hocanla, ne bileyim dersine girdiği fizik hocanla, arkadaşınla, arkadaşım hiçbir şey olmadı. Kendi kendinle, annenle, babanla analiz yap. Lütfen dostlar bundan korkmayın. Denemelerden çıktıktan sonra sonuçlara bakmaya, nerede hata yaptığına bakmaya korkma. Lütfen bakma. Denemedeki amaç senin neyi öğrenip öğrenmediğin. Denemelere sakın sallamasın soru çözmeyin. Lütfen. Hiç girme daha iyi kardeşim benim. Lütfen. Ha, analiz yapacaksın kardeşim. Hatanın kaynağı ne? Diyelim ki fizikten girdin sen üç tane hata yapmışsın kardeşim. Bu hatayı neden yaptın? Bilgi eksikliği mi? Ha, bilgi eksikliği ise hangi konu? Newton'un hareket kanunları. Açarsın Newton hareket kanunlarından üç test, dört test daha çözersin. Söylersin öğretmenine, sana farklı kaynaklardan soru tarar getirir çözersin. Dikkatsizlik mi? Neden dikkat edemiyorsun kardeşim? Sıkıntın ne? O an bir psikolojik sıkıntı mı vardı? Heyecan mı yaptın? Ne bileyim bir işi mi vardı? Hasta mıydın? Ya da senin dikkatini dağıtan telefon, tablet, bilgisayar bir şey mi var? Bulacaksın, onu imha, imha edeceksin arkadaşlar. Ya da işlem hatası mı yaptın? Ha arkadaş, belirleyeceksin bu hatanı. Bu hatanı belirleyeceksin ve yapmamaya çalışacaksın. Bizim her hafta deneme istememizin, bu denemi analiz etmenizi istememizin sebebi budur sevgili arkadaşlarım. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Lütfen, lütfen zamanınızı değerli kullanın arkadaşlar. beş tane on tane kitap çözmeye gerek yok. yüz tane bin tane deneme çözmene gerek yok kardeşim. Akıllı çöz, kaliteli çöz, anlayarak çöz, öğrenerek çöz. Lütfen bak samimi söylüyorum, fiziği fuller tokatlar geçersin arkadaşım benim. Benim size söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Lütfen Dikkat edin. Tamam mı? Gelişigüzel kulaktan duyma işler yapmayın. E, zamanınızı boşa harcamayın. Çünkü sizin için sıradan bir üniversite değil, kaliteli, iyi eğitim veren, mezun olduğun zaman rahat iş bulacağın bir üniversite, bir meslek gerekiyor arkadaşlar. Bir sene daha zaman kaybetmek istemiyorsan bütün branşlarda öğretmeninize danışarak bence bu şekilde bir yol izlemelisiniz sevgili arkadaşlarım. Umarım faydalı olur. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.